İyi Haberler T V'den hepinize merhaba. Yazın en büyük kabusu bir anda ortaya çıkan ve geceleri bizleri uykusuz bırakan sivrisinekler. Sivrisineklerin saldırısına uğrayıp kaşınmaya başladıysanız ve sivrisinek ısırıklarına ne iyi gelir diye sorup duruyorsanız size güzel bir haberimiz var. Zira birazdan aktaracağımız ve elinizin altında olan doğal malzemelerle sivrisinek ısırıklarının olumsuz etkilerinden kolayca ve kısa sürede kurtulabileceksiniz. Bu bilgiyi daha çok kişiye ulaştırmak için videoyu paylaşmanızı, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bizleri motive eden beğeni ve yorumlarınızı beklediğimizi hatırlatıyor, sözü uzatmadan hemen sivrisinek ısırıklarına doğal çözüm sunan malzemelere geçiyoruz. Limon suyu. Sivrisinek ısırıklarının ortaya çıkardığı alerjik reaksiyonu durdurmanın en etkili yolu limondan geçiyor. Sivrisinek ısırığının olduğu bölgeye ikiye kesilmiş limonun sulu tarafını sürün. Kaşıntının kısa sürede geçtiğini göreceksiniz. Elma sirkesi. Diğer bir etkili yöntemse bir başka asidik madde olan sirkede gizli. Özellikle elma sirkesi konu sivrisinek ısırıkları olduğunda oldukça etkilidir. Elma sirkesini pamuğa damlatarak ısırıkların üzerine uygulayabilirsiniz. Doğal bal. Antibakteriyel etkiye sahip olan bal, sivrisinek ısırıklarında en büyük yardımcınız olacak. Kaşınan bölgeye uygulayacağınız bir miktar bal hem kaşıntıyı hem de şişkinliği şıp diye kesip alacak. Tuz, karbonat, su karışımı. Bir çay bardağı suyun içine birer çay kaşığı tuz ve karbonat karıştırın ve bu karışımı kaşınan bölgeye bir saat aralıklarla sürün. Kaşıntı ve acının hafiflediğini hissedeceksiniz. Çay poşeti. Eğer sivrisinek ısırığının olduğu bölgede şişkinlik oluşmaya başladıysa soğutulmuş çay poşetlerini bölgenin üzerine uygulayabilirsiniz. Çay poşeti bölgeyi nemlendirecek ve kaşıntıyı alacaktır. Aloe vera. Pek çok cilt sorununa çözüm olan aloe vera sivrisinek kaşıntılarına da çok iyi geliyor. Aloe vera bitkisinin içinden çıkan sıvıyı kaşınan bölgeye sürebilirsiniz. Fesleğen, nane ve adaçayı. Sivrisinek ısırığının oluşturduğu kaşıntıdan kurtulmanın bir diğer yoluysa taze fesleğen yapraklarını ezmek ve o bölgeye uygulamak. Taze nane ve adaçayının da aynı işlevi gördüğü söyleniyor. Buz kompresi. Sivrisinek ısırığı çok tazeyken bölgeye uygulayacağınız buz kompresi hem şişmeyi önleyecek hem de kaşıntıyı geçirecektir. Diş macunu.
Sivrisinek ısırığı olduğu bölgeye çok küçük bir parça diş macunu sürerek ve bunu derinize iyice yedirerek de kaşıntılardan kısa sürede kurtulabilirsiniz. Bu arada hemen uyaralım. Eğer bahsettiğimiz bu malzemelere karşı hassasiyetiniz ya da alerjiniz varsa kullanmamaya özen göstermelisiniz. Sivrisinek kabusundan uzak güzel bir yaz geçirmeniz dileğiyle. Unutmayın, beğeni, yorum ve abone desteğinizi bekliyoruz. Esen kalın, İyi Haberler T V'de kalın. İyi Haberler T V'de kalın. İyi Haberler T V'de kalın. İyi Haberler T V'de kalın.